Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Kalet istezene raculun ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ana indehu fekale bi'sa ibnul aşira ev ahul aşira ثم أذن له فلما دخل فألان له القول فلما خرج قلت يا رسول الله قلت ما قلت ثم ألنت له القول فقال يا عائشة إن من شر الناس من تركه الناس أو ودعه الناس اتقاء فحشه. Bir gün bir adam Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna girmek için izin istedi. O sırada ben de Resul-i Ekrem Efendimizin yanında bulunuyordum. Peygamberimiz Aleyhisselam o adamın sesini duyunca içeri girmeden önce onun hakkında bu adam kabilesi içinde kötü olarak bilinir diye bilgi verdikten sonra onun içeri girmesine izin verdi. Adamın içeri girince ona iltifat edip sıcak karşıladı ve kendisine yumuşak sözler söyledi. O şahıs çıktıktan sonra, çıkıp gittikten sonra dedim ki ya Resulallah, adam gelmeden önce onun kötü biri olduğunu söyledin, yanına gelince de ona güler yüz gösterip iltifat ettin. Bunun sebebi nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bana şöyle buyurdu. Ey Ayşe, insanların en fenası şerrinden diğer insanların çekindiği, bu yüzden de kendisini terk ettiği kimsedir. Bu aynı hadisi aynı zamanda Buhari, Müslim rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna girmek isteyen adam, muhtemelen Fezare oğulları kabilesinden kabalığı ile bilinen ve kötü huyu yüzünden sevilmeyen Uyeyne bin Hasın idi. Bu olayın geçtiği sırada Uyeyne ya henüz Müslüman olmamıştı veya görünüşte İslamiyet'i kabul etmekle beraber iman gönlüne tam olarak girmemişti. Diğer bir söyleyişle münafıklardan biriydi. Uyeyne bin Hasın Efendimiz Aleyhisselam çok zaman üzdü, çoğu zaman üzdü. Hazreti Ebubekir döneminde de dinden döndü, yani irtidat etti. Fakat daha sonra tekrar İslamiyet'e döndü. Peygamber Efendimizin Uyeyne hakkındaki bu uyarısı onun bir mucizesidir. üç yüz kırk yedinci hadisimizde bu adamın kaba ve kırıcı tavırlarıyla Hazreti Ömer'i nasıl üzdüğünü anlatılmıştı. Allah'ın elçisi kapının önünde Uyeyne'nin sesini duyunca yanındaki sahabilere onun hakkında bilgi vererek onları uyarmak istedi. Bu şahsın görünüşüne, sözüne aldanmamak gerektiğini kendilerine hatırlattı. Böylece ashabını muhtemelen bir kötülüğe karşı uyardığı için Efendimiz Aleyhisselam bu yaptığı elbette gıybet sayılmazdı.
Efendimiz Aleyhisselam'ın bu adama karşı gösterdiği davranışa İslam ahlakında mudara denir. Kaba saba davranış ve tutumuyla huzursuzluğa yol açabileceğinden endişe edilen kimselere karşı nazik davranmaya İslam ahlakında mudara denir. Mudaranın müdahane ile telaffuz yakınlığı dışında hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü müdahanede çıkar sağlama gibi bir menfaat elde etme düşüncesi vardır. Tavır ve hareketleriyle insanları rahatsız eden kimseye karşı önce nazik davranarak gönlü ve itimadı kazanılmalı, sonra da onu iyiye ve güzele yönlendirmeye çalışılmalıdır. Mudara, mudara denilen bu tavır Allah'ın rızasına uygun bir harekettir. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde böylesi insanlara mudara, mudarada bulunmayı tavsiye ederek şöyle buyurmuştur. Ra'sul akli ba'del imani billahi mudaratun nas. Allah'a imandan sonra en akıllıca en akıllıca davranış insanlara mudarada bulunmaktır. İbn Ebi Şeybe Musannafında rivayet ediyor. Bir başka hadiste ise mudaratun nasi sadakatun. İnsanları mudarada bulunmak sadakadır. İbn Hibban sahihinde rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanındaki ashab-ı güzini uyardıktan sonra kabilesi içinde kötü bir adam olarak bilinen o şahsın içeri girmesine izin verdi. Adam yanına gelince de onun yapabileceği densizlikten korunmak için kendisine güler yüz gösterdi. Fakat onun yaptığı kötü işlerin iyi olduğunu kesinlikle söylemedi. Onu hiçbir şekilde de övmedi. Övseydi bu davranışın adı müdahane yani yağcılık olurdu ki elbette bu hareket Efendimiz Aleyhisselam yapacağı bir şey değildi. Burada şunu da dikkate almak gerekir. Allah Resulü Aleyhisselam İslamiyet'in yayılması, insanların Müslüman olup kurtulmasını her zaman ön planda tutardı. Uyeyne Fazare kabilesinin reisiydi. Şayet bu olayın geçtiği sırada o henüz Müslüman olmamışsa Peygamberimiz Aleyhisselam onun İslamiyet'i kabul etmesiyle kabilesinin de hidayete erişebileceğini dikkate alıyordu. Öte yandan bir kabile reisi Müslüman olmaktan vazgeçtiğini söylemesi kabile halkının da dinden çıkmasına yol açabilirdi. İşte bu gibi sebeplerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu ne yaptı? Durumu idare etmeye çalışıyordu. Uyeyne'ye Huneyn Savaşı'nın sonunda farklı bir muamele yaparak alınan ganimetlerden yüz deve vermiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müellefetül kulub dediğimiz İslamiyet'e ısındırılmaya çalışılanlardan birisi de bu adamdı. Şimdi hadise tekrar dönelim. Adam çıktı, çıkıp gittikten sonra Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz Aleyhisselam bu tutumun sebebini öğrenmek istedi. Ona kötü biri olduğunu söyledi bu adama neden iyi biriymiş gibi davrandığını sordu. Efendimiz Aleyhisselam da böylesi kötü huylu kimselerin şerrinden korunmak için onları güler yüzle idare, müdare etmek gerektiğini söyledi.
Yine Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ayşe annemize, ey Ayşe, sen benim kötü söz söylediğimi, birine kötü davrandığımı ne zaman gördün? Kıyamet günü Allah katında en kötü durumda kalacak kişi şerrinden insanların çekindiği ve bu yüzden kendisini terk ettiği kimsedir demiştir. Buhari hadisi. Efendimiz Aleyhisselam bu sözleriyle onu kendi huzurunda yüz bulamamış bir kişi konumuna düşürmemek istediğini de belirtmiş oldu. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.